Otogaz'da bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Sürücülerin içine düştükleri yanlışlar, başkalarının aynı yöntemle yani kulaktan dolma yanlışlarını kopyalamak ile sınırlı kalmaz. Ölümcül kazalara neden olan sürücü davranışlarını ve en çok yapılan hata gruplarını biraz incelersek kendimizi yani sürücüyü daha iyi tanıma fırsatı yakalayabiliriz. Sürücülerin en çok yaptıkları yanlışlar uygulama, algılama, yeteneksizlik, beceri eksikliği ve fizik yetersizliği gibi gruplara ayrılır. Sürücülerin kaza yapmamak için tüm bu anlatacağım grup ve bölümlerdeki işleri doğru ve iyi yapmaları gerekiyor. Yani çoğu sürücüye kolay gibi gözüken iş aslında çok zor ve mesuliyetli bir iş. Bir bakıma sürücü belgesi almak demek büyük bir problemin kapısını aralamak demek. Bakın bu kapının arkasında neler var. Aşırı hız, hatalı sollama, yeterince bakıp görmemek, yakın takip, sorumsuz, hırslı, saldırgan, sabırsız ve güvenliğe önem vermeyen tavır olarak karşımıza çıkar. En tehlikelisi sonuncu bölümdeki tarife uygun davranış içinde olan sürücülerdir. Maalesef bu arkadaşlar trafiği paylaşan herkes için en büyük tehlike oluşturdukları gibi tüm gruplardaki hatalara düşme olasılıkları en yüksek olanlardır. Dikkatinizi çekmek istedim.
Otogaz'da bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sundu.